Almila Hanım. Merhaba, ben Akif Tatlıcı.
Merhaba. Akif. Çok değişik bir isminiz var. Anlamını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bunun için harflere bakmak gerekiyor. Mesela F, uysal, güvenilir. İ, kırılgan. K, başarılı.
Ya böyle şeyler bana çok aptalca geliyor. Hiç beni çekmiyor.
Aptalca. Anlıyorum. Ne kadar değişik bir tesbihiniz varmış.
Hakiki fil dişi.
Fil dişi mi? Ama bir tane tesbih için değer mi hayvana eziyet etmeye?
Ya aslında bu kadar ince düşünmeye değmez. Tesbih güzel mi? Güzel. Mevzuya böyle bakmak lazım.
Tabii.
Buyurun efendim. Meyve suyunuz. Çok özür dilerim efendim.
Ay, özür mü dilersin?
Çok özür dilerim.
Bir fincanı buraya koyamıyorsan bu işi yapma arkadaşım. Başlayacağım yapacağınız işe ha.
Peçete getireyim efendim. Çok özür dilerim.
Size iyi günler. Ben artık gideyim.
İyi de beni buraya neden çağırdın? Biz niye buluştuk ki?
İnanır mısınız? Ben de buluştuğumuzdan beri aynı soruyu kendime soruyorum. Biz niye buluştuk? İyi günler.
Üzerinizi temizleyeyim efendim.